Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Spider Block Wars oynuyoruz. Yani Spider-Man. Şöyle. Allah. Şöyle. Ananı seveyim. Zaten verdi. İlkten bug'a girmek zorunda mıyım ben ya? Oyunda tek ben varım. Hemen kostüm seçelim. Bunu seçelim. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Soki Amare Baby Bekovic. Abi bak ananı. Bak bak amına. Bak ya ananı senin var ya. Hı. Uhu. Yeah. Ooh. Uhu. Dınınını. Uhu. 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 Du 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 du. Uhu. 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 I love it when you call me señorita diyorum arkadaşlar. Ters bile giderim ben. Spiderman'im. Gelim. Başka karakter seçelim. Bu bıyıklıyı gördünüz. Bıyıklı gerizekalı. Bunu seçelim. Metal. Çok değişik bir şey. Sizin için bir bakacağım. Uf. Geri geldim lan buraya. Uuu, harbiymiş ya.
Koş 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 koş, tam bir örümcek. Hadi bakalım. Bunu başarabilirim. Lan oğlum ne oluyor? Mahallemizin dostu örümcek adam için. Dıt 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 dıt. Yere düşmek var mıydı ya? Kostümümü gizlemem lazım. Hemen kostüm giyeyim. Bugları senin var ya. Ta <laughs> senin Sumbit. Senin var ya. Ta. Neyse gidelim. Uhu. Beyler çok iyi bir oyun tavsiye ederim. Bu arada şeye bakacağız şimdi. Bunu 6-7 dakikada oynayalım, böyle uçalım. Hop. Binadan bina gerçek Spider-Man olalım. Şey hani bir tane doktor vardı ya. Bir kişi daha mı var lan? Camilo, Camilo destane girmiş oyuna. Kardeşimize 10.000 Robux gönderiyoruz. Uhu. Uhu. Dınınını. Çok güzel bug'a girdik. Ben var ya. Ta. Neyse. Evet arkadaşlar, bu kadar mallık yeter. Şimdi konumuza geçelim.
Bugünkü konumuz bu. Kas simülatör. Bakın. Bugün kas simülatör oynayacağız. Durururu, rırırırı, rırırırı, rırı. Hocam bunlar bizi öldürür. Ben en iyisi kaçayım. Böyle böyle kasacağız. Bütün adamları geçeceğiz. Ne yapıyorsunuz kardeşim? Ne lan? Burada benim olmam lazım he. Burada ben rebirthlerde bayağı geçtim. Benim ismim neydi ki orada? Benim ismim Bendy gibi bir şeydi. İsmi Bendy yapmıştım. Burada yok Bendy, evet var. 3 rebirth atmıştım ve rebirthlerde varım. Yes. Killer de yok. Gerçekten. İyi kill, kötü kill. Strange bayağı 269 kaç bu 269 milyon var. Strange'leri bayağı var ya. Yemin ederim arkadaşlar, Strange'ler bayağı var. Adam 27.000 güç. Çantamda durmuş. Abi ne vuruyorsun ya? Janga madiyana kulegal bargal yikirma likuli mongi bishongi. Yarrum mulegira mulekiti karkal. Janga madiyana mikiumi langan kaymunulagi lolgi. Bak nereden vuruyorsun senin var ya. Senin var ya. Hileci. Bakın şimdi Strange kaç veriyor bakın. 3. 3 Strange mi veriyor? Senin ben var ya. Var ya. Ne arkadaşlar. Ben kasayım geliyorum. Evet arkadaşlar, şınav geldi şimdi. Şınav çekiyorum. Şınav çekerek kazanacağım.
Tükürüyor bak bize. Seni pislik. Arkadaşlar şurayım oldum gördüğünüz gibi. 7 gündür video atmamın nedenini açıklayayım arkadaşlar. Çünkü şey olmuştu. Biz gitmiştik 6 günlüğüne. Bir günlük geldiğimizde de dinlendik. Şeyler falan yaptık. 7 gündür yani evde yoktuk gibi bir şey. Yani bayram olduğu için yani şey olmadı da Mayıs diyorum. Nisan'ın şey sonlarında işte sonunda çıktık biz. Biz bir yere gittik 6 günlüğüne falan 7 günlüğüne kalmaya. Şimdi işte dün geri döndük. Dün de video çekemediğim için bugüne şey sığdırayım dedim videoyu. Yani öyle. Artık videolar 11 dakika gelecek ve eğlenceli gelecek. Çünkü çok uzun gelince hiç kimse izlemiyor. Yani 10 saniye 10 saniye aldırmak zorunda kalıyorsunuz böyle mal mal yerleri. O yüzden bayağı basıyorum. Anelik'in 3. şeyi de gelir bu arada. Herhalde ya da bilmiyorum, maç da gelebilir. Çok iyi oynuyorum artık. Şurada maskıl, bu maskıllar mesela. Beni öldürüyor. Beni öldürüyor. Beni öldürüyor. Beni öldürüyor. Evet arkadaşlar. Şöyle bir 610 olsun. Videoyu bitireceğiz. 613. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atın, abone olun. Görüşürüz ve bye bye.